Geziniyo Bisiklet kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Çekiliş çekiliş dedik. Aşağı yukarı bir ay kadar yayında kaldı. Ve en sonunda çekilişi yaptım arkadaşlar dün akşam. Şimdi birazdan sonuçlarını açıklayacağım. Aranızdan dediğim gibi iki kişi şu önerilerde gelen videodaki çekiliş videosundaki hediyeleri kazandı. İki asil, iki yedek olarak belirledim arkadaşlar. Asillerin bana bir hafta içinde ulaşması gerekiyor. Hemen akabinde onlara hediyelerini kargosu bana ait olmak üzere paketleyip göndereceğim. Çekilişle ilgili olarak söylemem gereken ne var? Çekilişle ilgili olarak söylemem gereken, elediğim arkadaşlar oldu. Aradan 3-4 defa mail atanlar var. Bunları elemedim. Yani olabilir, insanlık hali, mail ulaşmamış diye düşünüp 3-4 defa mail atan arkadaşlar var. Ama arasında hileye hurdaya başvuran birkaç arkadaş yakaladım. Bunları eledim. Bunun haricinde birkaç tane bisiklet kanalı vardı çekilişe katılmış. Onları da saymadım. Bisiklet kanallarını hiçbir şekilde saymıyorum çekilişe katılmalarını. Şahsi olarak katılabilirler ama kanal olarak hiç kimse katılamaz. Onun dışında kazananlar şimdi birazdan geliyor. Güle güle kullanın arkadaşlar. İyi günlerde, bol pedallı günlerde kullanmanızı diliyorum.